Biz engellilerle sadece Engelliler Günü'nde değil, yılın her günü Engelliler Günü gibi bizim günümüz ve bu şekilde hizmet üretiyoruz. Biz bunu yaşıyoruz ve yaşadığımız için de sosyal belediyecilikte Türkiye'de zirve proje dediğimiz bu BAREM'i inşa ettik. Bu BAREM'i açılışı gerçekleştirdik. Biz bu engellileri eğer her gün yaşamamış olsak bu projeyi düşünüp bunu hayata geçiremezdik. Hem fiziki şartlar olarak hem kullanım olarak en iyisi, en güzeli ve modern şekilde hangi ihtiyaçlara cevap verecek, bunlar hepsi çalışıldı, hazırlandı, mimari proje çizildi ve burasının inşaatını yaparak bugün burada bu etkinliklerimizi sürdürüyoruz. Bugün burada sizlerle birlikteyiz, sizlerin hizmetinizdeyiz. Herkes konuşur, Osmangazi yapar. Herkes bir şey söyler ama böyle bir eser ortaya koyamaz. Biz bunda iddialıyız. Bu eserimiz ortada. Burası üç farklı bölümden oluşan bir hizmet binası, bir tesis. İlk bölümü zaten bizlerde var olan OBAM ile açılışını gerçekleştirdik. İkinci bölüm ALBAM dediğimiz Alzheimer hastalarıyla ilgili kayıtları topladık ve bu kayıtlar sonucu şimdi orasını da açıyoruz inşallah. Ve üçüncü adım olarak da huzur evini bir vakıf kurarak yine burada gerçekleştireceğiz. Hayırlı olsun diyorum. Gününüz kutlu olsun. Her gününüz bayram olsun diyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Üyelerimizin sizler için hazırlamış olduğu gösterilerle devam ediyoruz. Ve şimdi
Gitti de gelmedi ne fayda.
Gemilerde talim var, barili yarim var. O da gitti eve, ne talihsiz başım var. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. İstanbul'un kızları Recep diye ağlaşır. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim.
Tam o sırada çalıların arkasından korkunç kurt karşısına çıkmış.
Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsun?
Ben bu ormanda kayboldum.
Dikkat et. Sakın yolda gitme.
Tamam.
Demiş ve örtüsünü, gözlüğünü takarak büyük annesinin yerine geçmiş.
Senin kulakların ne kadar
Seni iyi duymak için.
Büyükanne, büyükanne, senin gözün ne kadar büyük.
Seni görmek için.
Kırmızı başlıklı kızı yakalamaya çalışmış. Bu kurdu etkisiz hale getirmiş. Avcı
Eskiden bambaşkaydım, herkes tamdı ben yarım. Kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp solar, biz hep rengarenk. Her şey sararıp solar, biz hep rengarenk.
Dam üstüne çul serer, Leyli de yar, Loylu da yar, loy loy loy. Bilmem yar kimi sever, hal elimden ne der, loy loy loy.
Günde 10 çeşit diye. Nenni de belalım nenni de nenni. Yılana öldü cele. Alelim nenni de kralım nenni de belalım nenni de nenni.
Şimdi sizleri üyelerimizin meslekler geçişiyle baş başa bırakıyoruz.
Sporcu Serdar, özür diliyorum sizlerden hepinizden.
Ya muhteşem oynadın be. Bana da öğretsene bu oyunu. Evet. Ha? Ne öğrensen bu oyunu böyle? Süper oynadın. Tamam.
İnansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. İnansa, hayat bayram olsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bir inansa, hayat bayram olsa.
Şimdi ikramlarımız için sizleri mutfak atölyemize